Herkese merhabalar. Bayramınız mübarek olsun. İnşallah bundan sonraki süreçlerde bu pandemi süreci biter de sevdiklerimizle birlikte böyle topluca bayramlar geçiririz. Ama olsun, biz evde biz bize olsak da şöyle sabah kalktık, kahvaltımızı yaptık güzelce. Hemen üzerimizi değiştirdik. Bakın hatırlıyorsanız göstermiştim bunu sizlere alışveriş videosunda. Bunu giydim bugün. Çok güzel oldu. Bence tam böyle yazın da giymek için efil efil bir elbise oldu. Şöyle şu kısmı fırfırlı geliyor. Şu tarafta bir lastiği var. Lastikten sonra bollaşıyor. Tam böyle yazın giymelik, çok hoşuma gitti. Böyle kendime eski günlerdeki bayram çocukluğumu aklıma geldi. O şekilde hissettim. Şimdi sıra Mira'da. Mira'yı öğleden önceki uykusuna yatırmıştım. Uyandı babasıyla birlikte. Ben de şimdi onların yanına gideyim. O Mira'ya sarı fırfırlı elbiseyi almıştım ya, onu hiç giydirmedim. Bakalım nasıl olacak, çok merak ediyorum. Şöyle şortlu fırfırlı takımını hadi hep birlikte giyindirelim. İyi bayramlar ablalar, teyzeler. Biz üzerimizi giydik. Evet, görmüş olduğunuz gibi Mira da size iyi bayramlar diye böyle şortlu güzel bir takım olmuş oldu. İlk kez ona bakın, şu yüzüğünü bir de bileziğini taktım. Künyesini de takmıştım. Düşürdü arkadaşlar. Normalde takmıyorum. Bugün bayram diye onu da böyle tam takır süsleyeyim dedim. Bir ayakkabısı kaldı. Birazdan ayakkabısını da giydiririm. Ne oldu Mira? Elini ısırma Mira. Elini niye ısırıyorsun? Gel bununla oynayalım. Acır. Uf, uf olur. Uf olur. Gel Ayşegül'le oynayalım. Ayşegül benim bu arada küçüklük bebeğim. Kaç yıl yani 20 yıllık vardır. Gel oynayalım Ayşegül'le Mira. Ya da dur, Mira'nın sevdiği kartlar var şurada. Onlardan verebilirim. Bak. Aa, çok güzelmiş Mira bu kartlar.
Allah'ım ya. Senin yüzükle elini yerim. O zaman biz yavaş yavaş Mine anneye geçeceğiz. Çok uzak değiliz. O yüzden de çok kısa bir mesafe var. Hep birlikte gideriz. Bayağı hazırlık yapmış. Onları da sizler için çekerim. Bu arada bakın Mira'nın şu kızın saçını başını <laughs> yolmuş halini size gösterebilirim. O dudak nedir öyle Mira? Bu nedir böyle? Kızdın mı bize? Kızınca artık öyle yapıyor. Hadi kalk. Hadi kalk gidelim. Biz çıktık şimdi ilerliyoruz arkadaşlar. Mine annelere geldik. Şöyle elleriyle baklava açtı. Hatta komşulara da açtı. Çok güzel yapıyor. Bakın bize de bir tepsi yaptı. Allah razı olsun. Şöyle bir de tatlı olarak bayram tatlısı. 2 tane sütlaç. Şöyle. Mine anne deyim yerindeyse döktürdü. Bakın şöyle tepsi yemeği yaptı. Yani güveç gibi çok da lezzetli oluyor. Şimdi bunu bekletiyor. Mehmet bayılıyor. Evdekiler de buna bayılıyor. Keşkek arkadaşlar. Şöyle içerisine birazdan et koyacak sanırım anne. Değil mi anne? Et koyuyorsun. Şöyle. Şimdi pişmesini bekliyoruz. Evet, bir tabak yemekten sadece bu kadar kaldı. Evdekiler çok seviyor. Mine anne Mira'ya yoğurt da yaptı arkadaşlar. Şöyle göstereyim size. Giderken bunu da eve getireceğiz. Şimdi çayları dolduruyorum arkadaşlar. Sütlaçla birlikte Mine anneyle yeriz dedik. Su da kaynadı. Hemen bunu da alalım. Mira. Mira. Seni çok seviyorum. <laughs> Kamyon şoförü gibi oturuyor bizim Mira. Hep böyle oturur arabasında. Oh, keyifler gıcır Mira. Güzel mi keyifler? <laughs> Eve geldik arkadaşlar. Balkondayım. Şimdi çiçeklere bakıyordum. Biraz da dışarıya bakıyorum. Çocuklar top falan oynuyor kapının önünde. Onlara böyle bakarak dinleniyordum. Biraz yoruldum. Markete falan uğradık. Bir şeyler aldık. Onlar için birazdan mutfağa doğru geçeceğim. Mine anne 2-3 tepsi baklava yapmıştı. Bir tepsisini de söylemiş olduğum gibi bize yaptı. Şimdi üst kat komşumuzun tabağı vardı. Hemen ona getireyim. Komşumuza tabağını bıraktım, geldim arkadaşlar. Şimdi ben de kendime tatlı doldurdum. Kahveleri de yaptım. Bu zaten tatlı diye hiç şeker eklemedim. Şimdi afiyetle içelim inşallah. Bu saatlerde havalar soğuk oluyor burada. Bilmiyorum sizin yaşadığınız şehirde de öyle mi ama üşüyorum yani. İllaki uzun kollu giyineceğim. O şekilde ancak ısınıyorum. Gerçi uzun kollu giyinince de böyle hafif bir sıcaklık basıyor. Kısa kollu giyince üşüyorum. Aslında bu havalar tam böyle hasta olma zamanları bence. Bu arada bugün saçıma saç maskarası sürdüm. Hani böyle 2-3 tel beyazım var, onu kapatayım diye. Ama keşke sürmez olaydım. Çok sertleştirdi. Sanki böyle bir kutu sprey sıkmışsınız gibi oldu. Bir de üstüne kapatmadı zaten. Bakın şurada hala 2-3 tel beyazım duruyor. Yani hiç memnun kalmadım. Benimki Gabrini'ydi galiba. Sizin memnun kaldığınız bir saç maskarası varsa aşağı yorum bırakırsanız çok sevinirim. Çünkü hani boyatmayı düşünmüyorum. Hani bazen böyle 2-3 telime sürerim diye düşünerek aldım ama yok ya, hiç olmadı. Yani muhakkak bunun yıkanması lazım. Bayağı sert. Yani aslında çok da sürmedim ama aşırı derecede sertleştirdi saçımı. Şimdi de saat şu anda 12.30 oldu arkadaşlar. Mira'yı yatırdım. Yaklaşık bir saattir uyuyor. Bir ara uyandı, böyle dönmek istedi. Ondan sonra şimdi döndürdük onu. Tekrardan yattı. Ben de böyle mayışacak gibi olmuştum. Ondan sonra dedim Selma kalk birazcık otur kendini dinle. Kalktım, gözlerimden de belli böyle birazcık kararmış gibi. Türk kahvesi yaptık, içtik derken şimdi de birazcık televizyona bakıyorum şöyle. Bugün kapıda bayram çocukları vardı. Yani bayramımızı kutlamaya gelen çocuklar vardı. Yani çok sevindirici bir durum ama mesela büyük şehirlerde yaşıyoruz. Yani o kadar olaylar oluyor mesela. Hani ben bugün onu da düşündüm. Evet, hani çocukların bayram işte şekeri almaya, harçlığı almaya gelmeleri gerçekten güzel bir şey. Ama mesela aynı apartman içerisinde olunsa evet, ama mesela bugün dikkat ediyorum. Hani hiç tam simasını tanımadığım çocuklar bile geliyor. Evet çok güzel ama artık devir öyle bir devir olmuş ki Bence ailelerin de çok dikkat etmesi gerekiyor. Yani böyle birkaç vaka olmuştu. Hani bayram şekeri toplamaya gidip Allah korusun geri dönemeyen çocuğu var. Değişik değişik türlü türlü insanlar var. Yani artık bence bu olaylar da olmamalı. Bugün bayağı düşündüm bu konuyla ilgili. Yani evet, bir yandan işte gelenek görenek ama artık yani insan da korkuyor. Bilmiyorum nasıl, hani aileleri de izin vermemesi gerekiyor artık diye düşünüyorum. Yani bugün mesela onu çok düşündüm arkadaşlar. Bilmiyorum sizin de öyle oldu mu hani kapıya gelenler. Bence aynı apartman içerisinde hani belki bir nevi olabilir ama hani böyle mahalle içerisinde özellikle de ne bileyim. Gerçi kızı da erkeği de kalmadı da büyük şehirler için sıkıntı diye düşünüyorum. Şimdi de Survivor Extra'ya bakıyorum. İnanın Survivor'ı çok sevmiyorum. Ama bu Survivor Extra'yı daha çok seviyorum. Özellikle de bu Semih'le diğer adamın adını unuttum. Murat Özarı'ydı sanırım. Onun atışmasına, tartışmasına bayılıyorum. Bu arada dün abim geldi. O yüzden video çekemedim. İş görüşmesi vardı. İş için gelmişti. Daha sonra şöyle bir uğradı. 1-2 saat hasret giderdik var ya, bana o kadar iyi geldi ki sizlere anlatamam. Çok güzel böyle 1-2 saat sohbet ettik. Miral'le oynadı derken daha sonra da tekrar işe dönüp Ankara'ya gitti. Ama çok güzel vakit geçirdik. Çok özlemiştim. Böyle konuştuk, dertleştik, sohbet ettik. İlk başta Miro ondan aşırı derecede korktu, unutmuş. Sonra alıştılar derken doyamadık gitti. İnşallah Trabzon'da bundan sonraki buluşmamızı yaparız diye düşündük. Ama ne zaman gideriz Trabzon'a? Artık orası tam olarak belli değil ama Haziran gibi dedik, belki şöyle Trabzon'a uçabiliriz. Evet, ben de yavaş yavaş veda edeyim sizlere. İnşallah sevdiğiniz, beğendiğiniz, hoşunuza giden bir video olmuştur. Günlük paylaşımlarım için Instagram adresim Selma'nın Huzurlu Evi. Aşağı yorumlar kısmına sabitliyorum. Direkt oradan tıklayıp ulaşabilirsiniz. Kanalıma abone olup videomu beğenip beni desteklerseniz çok sevinirim. Sizleri çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoş kalın, hoşça kalın. Öpüyorum hepinizi. Görüşmek üzere.